İçinde bulunduğumuz fuar alanımız çok büyük bir alan. 80 bin metrekarelik bir alan. Biz yaklaşık yarısını burada dolduruyoruz mobilya olarak. Sizler de gözlemişsinizdir. Sporcularımız diğer hollerde faaliyetlerini sürdürüyorlar. Geleceğimizin teminatı, gençlerimizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Alnlarından öpüyorum. Geleceğimizin teminatları.
Buradan bütün halkımızı da armağan ediyoruz buradan. Yad ediyoruz inşallah Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü de inşallah.
Tabii ki çok önemli 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Fuarımız da bu sürece denk geldi. Bizim için çok önemli, çok özel bir gün. Bugünlerde fuar açmak, Atatürk'ün emrini yerine getirmek harika bir olay.
19 Mayıs'ta gençlerimize, geleceğimize mutluluklar diliyorum. Bunun kıymetini bilsin istiyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Gençlerimize hayırlı olsun. Nice bayramlar diliyorum hep birlikte. 19 Mayıs kutlu olsun.
Kutluyoruz. İnşallah ülkemiz çok daha refah bir şekilde iyi günlere gelir.
Bütün gençlerimizin bayramını kutluyoruz. İyi ki Atatürk var.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramı. Ülkemize, milletimize birlik beraberliğin daim olduğu, güzel günlerin Türk milleti adına yaklaştığı mutlu bayramlar, mutlu günler diliyoruz.
19 Mayıs'ı herkesin kutlu olsun. İnşallah her şeyin çok güzel olduğu günler bizim olsun.
Hepimiz şu günlerde Atatürk'ümüze daha fazla, daha fazla, daha fazla sarılmayız. Çünkü kurtuluş yolumuz oradan geçiyor.
Gençlere de lütfen umutlu olun ve hedeflere doğru yürüyün diyoruz.
Herkesin 19 Mayıs Gençlik Bayramı'nı kutlamasını candan istiyorum. Herkese neşe, mutlu günler dilerim.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı Atatürk'ü anma hepimize kutlu olsun inşallah.
Gençlerin bütün gençlerin bayramını kutluyorum.
Her zaman mutlu yarınlar umuduyla olan gençlerimize armağan edilen bu bayram için bir kere daha teşekkür ediyoruz. İnşallah umutları her zaman yeşerir, hayaller hep yerini bulur.
Umut umarım hiç bitmez gençler için.
Zaten tevafuk oldu. Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu Bakanımız da standımızı ziyaret etmiş oldu. Hem bu vesileyle bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım. Bütün gençlerimizin inşallah daha verimli, daha güzel noktalara gelmelerini niyet edelim. Düşünceleriyle sözlerimi tamamlamak isterim yani.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız bütün ülkemize hayırlı olmasını dilerim.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızın tüm ülkemiz adına, gençliğimiz adına, yeni yetişen neslimiz adına başarılı ve güzel yarınlarımız için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Tüm gençlere, tüm vatanımıza hayırlı olmasını temenni ederim.
19 Mayıs bayramımızı da içten dileklerinizle kutluyoruz.